Hiç kimse yatağa aç girmeyecek diyoruz. Her eve en az 600 TL girecek ve ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğiz kimseye minnet etmeden. Emekliler için intibak yasası çıkacak ve emekli aylıkları yoksulluk sınırının üzerine çıkacak. Aylıklardan kesilen sosyal güvenlik primi kaldırılacak. Çiftçimizin deposu yarı fiyatına dolacak artık. Mazottan alınan vergi kalkacak, tohum ve gübrenin yüksek maliyetleri aşağı çekilecek. Emekli, engelli kardeşlerimiz için tüm engeller kalkacak. Yaşam alanları engelli dostu bir hale getirilecek. İnsan onuruna yakışır çalışma koşulları sağlanacak. Taşeron işçilik kaldırılacak. Alın teri kutsaldır, kutsal kalacak. Esnafa destek artacak. Esnaf yeniden ekonominin istikrarı, toplumun temel direği olacak. Ekonomik büyümeden esnaf da hak ettiği payı alacak. Bilgi çağının sunduğu olanaklardan herkes eşit derecede faydalanacak. İnternetsiz ve bilgisayarsız ev kalmayacak. Üniversite harçları kalkacak. Eğitimde fırsat eşitliği sağlanacak. Gençler eğitimde hak ettiği payı alacaklar. Unutmayın sevgili Yeşilyurtlular, Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var.
Boztepe'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Konuşmasını yapmak için milletvekili adayımız Ali Dağdelen'e mikrofonu uzatıyorum.
Bunun için hepinize içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun. Değerli arkadaşlar, arkadaşlarım söylediler. Ben birkaç şeye değinmek istiyorum. Şimdi 8 yıl, 9 yıllık AKP iktidarı döneminde devletin birçok kurumu yıpratıldı. Buradaki Yeşilyurt'taki bir fakir yurttaşımız çocuğuna kadar herkesin eşit olduğu, herkesin güven duyduğu, fakirin zenginin güven duyduğu, sağcının solcunun güven duyduğu bir ÖSYM diye bir kurumumuz vardı. Herkesin güvendiği, herkesin sınavlara girerken torpilin olmadığını hissettiği bir kurumdu. Bu kurumda maalesef son dönemdeki son 2 yılda yapılan yanlışlarla insanların hiçbir güveni kalmadı. Hatırlar mısınız bilmiyorum, 2 yıl önce bir KPSS, kamu personeli seçme sınavı yapıldı. Bu sınavda soruların çalındığı ortaya çıkarıldı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir sürü yurttaşın, fakir fukaranın umudu çalındı, umut hırsızlığı yapıldı. Arkadaşlar bu soruşturmadan bunlar ne çıktı hatırlıyor musunuz? Bunun bütün bu sorumluluğu, bu bütün milyonlarca insanın 100.000 tane gencimizin, yavrumuzun bir sınava girdi. Bu sınavda şifreleme olduğu ortaya çıkarıldı.
Önce ÖSYM Başkanı inkar etti. Bir açıklama yaptı. Bundan Cumhurbaşkanı tatmin oldum dedi. Meclis Başkanı iddiası doğru. Şimdi bunlar nasıl tatmin olduğunu bilemiyoruz. Onu ÖSYM Başkanı nasıl yaptıysa onu bilemiyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki ben de bu iddialardan rahatsızım, bundan çok huzursuzum diyor. Benim çocuğum da buna güven duyuyordu. Bir sıradan bir yurttaşın da çocuğu buna güven duyuyor diyor. Ben bundan rahatsızım diyor. Arkadaşlar 9 yılda geldiğimiz nokta bu. 9 yılda geldiğimiz noktanın özeti bu. Yandaşı olmayan her yerde, basında, en basit gittiğiniz bir resmi dairede torpiliniz yoksa, yandaşınız yoksa, bir dayınız yoksa bir şey yapmanız mümkün değil. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Biz diyoruz ki arkadaşlar, hepinizden bu mücadelede Cumhuriyet Halk Partisi'ne Yeşilyurt olarak destek çıkmanızı istiyorum. Bunu tekrar bu Yeşilyurt'ta halkın iktidarını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını hep beraber tekrar kuralım. Kuralım ki burada insanlarımız yoksulluktan ölmesin. Kuralım ki burada yandaşlar, candaşlar sizden ayrı olmasın arkadaşlar. Bir örnek vererek sözlerime son veriyorum. Yaklaşık bundan 2 ay önce bir çocuk, bir bebemiz, Kübra diye bir bebemiz öldü. Doktor bir açıklama yaptı ki açlıktan öldü diye açıklama yaptı. Bu açıklama yapan, bu tutanak tutan polise sürgün edildi. Adli tıpa gönderildi bu çocuğumuzun, yavrumuzun bedeni. Orada midesi boş olduğu için öldüğü söylendi. Bakın 2011 Türkiye'sinde bundan dolayı herkes utanmalıdır. Başta bu ülkeyi yönetenler utanmalıdır. Başta bu iktidar gücünü elinde tutanlar utanmalıdır. Bizim iddiamız şu. Biz aile sigortasını getirerek hiçbir çocuğumuzun yatağa aç girmemesini sağlayacağız. Hiçbir çocuğumuz açlıktan ölmeyecek. Bütün kadınlarımız aile sigortasının inşasıyla beraber, maaş kartlarıyla beraber kendi çocuklarının, kendilerinin geleceklerini, yaşamlarını idame ettirmesini sağlayacaklar. Ben hepinize daha fazla tutmak istemiyorum burada. Hepinize teşekkür ediyorum. Biz size mahcup olmayacağız, Yeşilyurt'a mahcup olmayacağız. Yeşilyurt'tan ricam şu, İsmet Paşalar'dan ricam şu. Tutun elimizden, tutun ki Yeşilyurt'ta her zaman sahip çıkan vekilleriniz olsun. Tutun ki elinizde her zaman haksızlığa, uğursuzluğa, hırsızlığa karşı gelecek dostlarınız olsun, kardeşleriniz olsun. Sağ olun, var olun.
Biz bunu ileriye yönelik aslında şey istiyoruz. Ticari amaçlı. En azından buradaki bayanlar mesela 3-5 bayan toplaştık. Evde oturuncaya kadar, gezmeye gidinceye kadar bir şeyler oluşturalım da. Yani
Merkezde bir sergi.
valla bize kültür müdürü imkan verdi bize aslında. Daha ona tekrar görüşemedik. Bitirelim öyle gidelim dedik. Stand oluşturacak kültür merkezinde bize.
Çok daha güzel.
Hı. Orada inşallah pazar oluşturduğu zaman seni çalışmak istiyoruz. Ya öyle bir şey olursa çok daha mutlu olacağız.
Hani böyle çok kadına ulaşarak o kadını
En azından buradaki bir çocuğunun harçlığını çıkarabilsin bir anne.
Bir yani şöyle bir tanesi ne kadar sürede yapılıyor mesela?
maddi olarak destek olabilmek. Bize bir atölye tarzında.
Bakın size göstereyim.
Biz de 3-5 arkadaş böyle bunlarla
İsterseniz bir gezin.
Evet.
başladık, üretimiz olsun dedik.
Bakın bu var ya, bununla başlıyoruz.
Aa evet.
Eliyle başlıyoruz.
Bundan bu
Kap
Evet.
kadar oluyor.
oluşturuyoruz.
Ne güzel.
İçine tulum giydirip dikiyoruz. Ayrıyeten içine.
Getirdiğimiz şeyler. Görenlerin de bayağı bir hayret ettiği şey, yani nasıl yapabiliyorsunuz? Hani bir eğitimini almadan bu hayal ürünüyle nasıl bir şeyler çıkarabildiniz diye.
Evet, amatörce yapılan.
Bu da tabii bizi sevindiriyor, bir şeyler çıkarabilmek, yapabilmek.
Hani gördüğünüz bir fotoğrafa göre mi yapıyorsunuz yoksa
Yok yok, hayır.
Hayır, kendi hayallerimize göre.
tamamen kendiniz?
Hayalimizden.
Ne güzel.
Nasıl düşünüyorsak o şekilde yapabiliyoruz.
Annelerimizi,
Şimdi buradan bir gelir elde
Evet.
anneannelerimizi,
evet.
Evet, gelir oluşturmak istiyoruz.
babaannelerimizi yaptık.
Gelir elde ediyoruz değil mi? Satıyoruz bunu. Nerede kiranız sizin?
Bunlarla beraber yapıyoruz.
Aylık 180 milyon.
Aylık 180 bin. Bir aylık kiranızı ben vereyim mi? Müsaade ederseniz.
Teşekkür ederiz, memnun oluruz vallahi.
Bir aylık kirayı ben veriyorum.
Bir ayda ben vereyim.
Bir aylık da Dila veriyor. İki ayımızı çıkarırız.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Rica ederim.
Yine üzerimize bir şey düşen olsa bir şey.
Teşekkür ederim.
Hitap etmek istiyoruz.
Ulaştıklarını bilmiyoruz. Hedefimiz bu ama inşallah ulaşırız.
Sizi kutluyorum. Hakikaten bakın yaptığınız hem üretime yönelik bir şey.
Evet, teşekkür ederim.
Sizi kutluyorum de.
Sağ olun.
Yalnız başımıza yaptık bunu biz.
Yalnız biz onunla kalmadık. Bizim ahşaplarımız da var.
Gerçekten.
Onu siz görmediniz.
Aa, şurada da var. Evet.
Onunla içeri geçirerek yaptık.
Gerçekten çok vallahi.
Orijinali odur yani.
Orijinal.
Orijinali evet odur.
Bizim eksiğimiz destek, başka bir şey
Yufka ekmeği hayal ürünüyle meydana geldi.
Projelerimiz var ama yetiştiremedik.
Hani böyle önümüze herhangi bir örnek alarak değil. Kopya çekmedik yani.
Evet.
Kendi kendimize yapabildik.
Müthişsiniz, çok iyi vallahi. Sizi
Evet.
Az önce dediniz ya annelerimizi yaptık
kutluyorum.
Evet.
diye.
Evet.
Evet, evet.
Annelerimiz, anneannelerimiz,
Annelerimiz, büyük annelerimiz.
Ya bu sergiyi gezen herkes kendinden bir parça bir şey hatırlayacaktır.
babaannelerimiz.
Kesinlikle.
Yalnız bununla kalmayacak. Hayallerimiz daha farklı, daha çok, daha üretken bir şekilde daha farklı şeyler yapacağız. Bu hani sadece hemen böyle bir oluştu, bir acil olarak.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Vallahi çok müthişsiniz hakikaten.
Bizim ahşaplarımız var.
İnşallah daha hiç yılmayın. Mücadele edin. Sizi olur mu?
İnşallah.
Yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız.
Hedeflerimiz çok. Böyle değil.
Şu an
Bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen.
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partiler, değerli dostlar, hepiniz Merkez İlçe Seçim Büromuzun açılışına hoş geldiniz. Değerli dostlar, değerli adaylarımızı kısaca sizle buluşturacağız. Daha sonra açılışımızı gerçekleştireceğiz.
İktidar yürüyüşümüzde, sizlerle başlatmış olduğumuz iktidar yürüyüşünde Merkez İlçe Seçim Bürosu'nun açılışına hoş geldiniz. Büromuzun hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Takip eden sevgili basın mensupları, basın mensubu emekçi arkadaşlarım, bir başkanım, örgüt yöneticisi arkadaşlarım, değerli partilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Parti büromuzun, merkez büromuzun partimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve buradaki eğer trafiği aksattıysak, insanların işlerini alıkoyduysak onlardan da başta esnaf arkadaşlarım olmak üzere, komşularımız olmak üzere hepsinden özür diliyorum. Değerli arkadaşlar, ben bugün kısaca Malatya ile ilgili bir iki şey söyleyip fazla bekletmeden sizlere açılışa davet edeceğim. Şimdi bu hükümet döneminde 9 yılda hem Malatya'mız hem Türkiye'miz çok zarar gördü. Türkiye'de yaşayan insanların Cumhurbaşkanı'ndan, Başbakan'ın çocuğundan Malatya'daki, Pütürge'deki Hasan dayının oğluna kadar herkesin ortakça güven duyduğu ÖSYM kurumu bu iktidar döneminde güven kaybına uğradı. Hiç kimsenin güvenmediği bir kurum oldu. Hatırlarsınız 2 yıl önce, hatırlar mısınız bilmiyorum, sınav iptal edildi. Bir suçlu bulundu.
Bir suçlu bulundu. Değerli arkadaşlarım, bir suçlu bulundu. Ispartalı bir çoban. Çok sonra polis okulu sınavları yapıldı bundan bir müddet önce. Polis okulu sınavlarından da polis arkadaşlarım da duyuyor. Sınav soruları yine bir yerlere servis edildi, çalındı. Polis okulu sınavı da iptal edildi. Geçtiğimiz günlerde 1 milyon 700 bin genci ve Türkiye'de belki 25 milyon insanı ilgilendiren bir üniversite sınavı yapıldı. Bu da birçok arkadaşımızı ilgilendiriyor. Üniversite kendisi de biliyorsunuz, o ÖSYM Başkanı da kopyadan, aşırmadan dolayı bir yargılanmış, ceza yemiş birisi. Burada belirtmek istiyorum. Cumhurbaşkanı tatmin oldu, ikna oldu. Meclis Başkanı duydu, tatmin oldu, ikna oldu. Milli Eğitim Bakanı duydu, tatmin oldu, ikna oldu. 10 gün sonra Başbakan konuşmada, 10 gün sonra Başbakan da birden ikna oldu, tatmin oldu. Başbakan ve hükümet üyeleri tatmin olduktan sonra ÖSYM Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki bu sorularda şifreleme var. Suçunu itiraf etti. Şimdi arkadaşlar 25 milyon tane, 20 milyon tane insanın umudu çalındı. 1 milyon 700 bin tane gencimiz hayata yeni başlarken devlete, bu sınavı yapanlara güvenini kaybetti. Artık gençlerimiz eskisi gibi geleceğe umutla bakamıyorlar. Onların da umudunu çaldılar arkadaşlar. O umutları çalanları da burada Malatya'da seçim büromuzun önünde lanetliyorum, kınıyorum onları da.